Çok teşekkür ederiz. Bekliyoruz sizi. Görüşmek üzere. Ben de seni arıyorum.
Ya bırakın peşimi lütfen.
Ateş. Sadece merak etmiştim son gördüğümden beri nasılsın diye. Ama görüyorum ki aynı sevimsizliğin devam ediyor. İstersen iddiayı sonlandırabiliriz.
Yok öyle. Anladın iddianın sonunun ne olacağını, tırstın. Kaybedeceğini anladın. Beni vazgeçiremezsin, boşuna uğraşma.
İnansan da inanmasan da bu iddiayı kazanmanı ben de çok istiyorum gerçekten. Belki rahatlarsın da hastaları azarlamaktan vazgeçersin diye düşünüyorum. Ayrıca sana ufak bir jestim var.
Jest. Allah Allah, neymiş?
Sana bir masör ayarladım.
Masör mü?
Hı hı.
Ne masörü be? Ben hamama bile gitmiyorum. İstemem masör falan.
Öyle deme. Hüseyin Bey işinde çok profesyonel biri.
Hüseyin mi?
Evet.
Ne Hüseyin'i ya? İstemiyorum ben Hüseyin Hüseyin.
Ateş, Hüseyin Bey gerçekten ağrı yönetiminde uzman biri. İşini çok güzel yapıyor. Sadece bir kere dene.
Sen nereden tanıyorsun bu Hüseyin Bey'i?
Ayrıca yorulmuyorsun, ekipmanıyla birlikte geliyor. Her şeyi burada yapıyor.
Ya istemem ben masör falan. Hüseyin Bey'i hiç istemem. Öyle dokundurtmam orama burama.
İstesen de istemesen de geliyor birazdan. Tamam mı?
Gelmesin.
Doktor, ne haber? Masaja başlamışsın.
Ya bırak Allah aşkına İpek'in işgüzarlığı doktor.
Niye öyle diyorsun ya? Ben iyi gelebilir. Hüseyin Bey çok iyiymiş işinde.
Ya istemem ben Hüseyin Hüseyin, bırak. Madem o kadar iyiymiş sen yaptırsana.
Yok, teşekkür ederim. Ne gerek var?
Olur mu canım, çok iyiymiş Hüso. Biraz olsun seni kütürdetsin, olmaz mı?
Ya Hüso sana masaja geliyor. Benim ağrım yok ki oram buram.
Ulan insan arkadaşı için çiğ tavuk yer be.
Çiğ tavuk yerim. Ama Hüseyin Bey'i teşekkür ederim.
Merhabalar, Nadine ben.
Merhaba.
Hüseyin Bey'in acili iş çıktı, ben geldim. Ateş Bey,
Tabii benim.
Ben de olabilirim istiyorsan.
Geçmiş olsun, kaçtı o tren doktor. Oo, çok iyi. Doktor. Aa,
Ballısın, ballı.
kalmadı, ağrım ağrı kalmadı.
nereye geçelim?
Vallahi nereye uygun görürseniz Nadine Hanım. Nasıl geçelim bilemedim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.